Allah 5 kilo diyor. Kiloya gireceğiz.
Getir simentali.
Bak.
Var mı 400?
450. 400 de gelmez. 380 dediğim buymuş demek. 380 aç.
Gönder.
80. Yani ikinci bilelim ki başımıza ne gelecek.
Kapatıyor abi, geliyor tabii.
Aslında malları buraya ötekilere alalım, hem dartalım hem bir şeye bakalım.
Bu ondan bir tık iyi gibi, hadi bakayım.
Haydi. Yok bu da aynı. Bu daha şey, ikisinin ortası oldu.
330.
330 çek. Çek baba malları.
330.
Bunlar.
330 kilo kilonun ağırlık.
Kurumsallık diyorlar. Vah!
Gel, gel.
Vah! Vah!
Geç. Hadi lan.
352 çek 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 çek. 200 kilo da gelmez bunlar, yemin olsun. Bak.
Geliyor, geliyor, geliyor. 335 kilo.
Çek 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 haydi hızlı çek.
5 kilo gitti. Kalçalarda boğuk var. Gel.
Hızlıca tartalım.
Sen niye bağlayın gayrı ya? Sen niye bağlayın?
350.
350 çek, hep yakın ha bir bunlar.
Aç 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 aç. Kapat.
Kapat bakalım şunu.
Favorimiz geliyor. Favorimiz.
Favori bu da.
Bak.
Bakalım.
Gel.
Şunu arkadan. Ne gördün? 380 mi?
365.
400 gelir ya.
362.
Bak 365 dedim.
Ben bir şey gelmiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor. İkişer tartın hadi. <laughs> Ha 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 ha.
Çıkar, dar çıkar.
Şş. Hadi bakalım geç. 325. Aç orayı Arif.
Kaç oldu?
325 oldu. 8'ini de arttık. Şş, yürü. Yürü bakayım. Bu da 315.
60.
345.
350 geldi.
350 geldi. Boyu da kısa ama demek ki doluymuş.
Kapatıyor.
Yavru geliyor, yavru, yavru. 365 bu da. Vah.
Hadi.
350 lan hadi.
Diğerinden iyi değil mi bu?
330.
Yok 360. Aslan yarısı bile o kadar geldi. 360 görüyor musun?
Evet.
Çek. Çek baba malları.
Ha.
300 kilo çek ana. 300 kilo aldı vallahi.
250 kilo.
Vah.
Şşş. Ha ha. Şş, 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 şş. Hu! Hu!
Gelin.
İkisini biz de böyle gidelim.
<laughs>
<laughs> Vallahi 300'e gelmedi, gördün mü?
300. 296.
196.
<laughs>
O gönderdiğimiz ne olacağız? O gidecek. O küçük 350.
Haydi bakalım. Haydi. 360.
360 iyi lan bu iyi. Çek. Abi kimi göndereceğimizi bulalım biliyor musun? Kapatın gelin. Koş gel koş. Elinize değnek al.
Haydi bakalım. Kurbanlık düveler kantar yolunda. Ha! Kapalı mı orası?
Gel abi. Gitsin bir yerden gel oğlum. Gel.
Yeter bu. Onu da ayrı tartalım.
O büyük simenterde girsin de simenterde tartalım. Hiç değilse.
Kilosunu bilin.
Ne fiyatı? Girsin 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 girsin. Girsin girsin girsin.
Giren girsin. Giren girsin. Önemli değil.
Gel şu siyah oraya doğru gel. Yer var.
Tamam.
Yer var. Şuna da girsin lan. Girsin tartacak. Kalırsa ne kadar.
Tart. Bunları sonra tartalım o zaman.
Sür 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 şunlar. Gel lan. Bak. Hadi Mehmet, Mehmet ileri. Hadi ileri.
Ha, ha, ha.
Şunu da sen tut lan.
Tut bakalım. İşine bakalım.
Kupa yok mu? Bak seyrek daha atkın diye. Oku kupa numarasını. Kupa yok mu? Hiç korkma. Düşmüş atıyor bu. Kabuş kolik sarı şavrele. Çakal şavrele tamam.
5
Kapat kapat kapat.
325.
325 aç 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 aç.
Aç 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 aç.
Şöyle şöyle şöyle.
Kapat. Oraya kapat, oraya aç, oraya kapat, oraya aç. Sür onu da.
Oh çık çık çık. Oh.
310.
2-3 tane bakalım şöyle 4-5 tane baksaydık.
Heh, şuradan bak. Aç bakalım. Hele lan.
Bu bak çok diplerini boşaltmış. Bunu oku. Boz mondofon. Oku
Bu 60.
60 diş. Oku kupa numarasını. Kupa numarası yok. Çakal mondofon. Ufak olan diyelim. Tamam.
300 yok mu diyorum?
290.
Evet. 289. <laughs>
Ya
2 kiloyla kaybettin, olmaz.
Geliyor 350.
350 varsa.
165.
Aferin olacak 37. Çek.
370.
Yedi mi?
370. Kapat abi. Gönder gelsin.
Oğlum pezevenk aran.
Tamam, şu ikisini alalım.
Dur dur. Ha! Buraya gel de geri gitsin lan.
Ha!
Bir de oraya buraya git.
Ha!
Hemen bir sarı kamış yavruyla.
Getir bakalım. Dur.
Olur bu. Olur tamam.
Olur.
532 310.
532 11 31 10 31 10 19.
31.
Çek. Bu da olur. Boynuzdan belli de. Tamam.
Atıyor 60.
532 31 14.
14. Şunu alırız, alabiliyorsan.
Çek çek.
Olur.
Olur. Çek sen numarasını.
360.
Çek. Burada olmayan bir tane mi vardı? Yok, o da yok. Çek.
Geç.
65.
375.
Çek.
Ha?
Şunu seç dedim. Bunu seçmedim 5. Alacağı 110 lira verdi pezevenk. Vah! Çek çek çek. 65 mi 68 mi?
Kapat.
368. Aç.
Çek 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 çek. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Bu da aşağı yukarı aynı herhalde ondan da. Bu Mondofon biraz da
Bu biraz şey 350 gördüm bunu kısa bu. 340 350. Ulan!
315.
Çek.
20. 25.
Çek. O asabi Arif.
Onu da bir kantara sal. <laughs> Arif sinirlendirme aman Arif. Uğraşma onunla.
Bu ne amına koy.
Nurun Arif. Şey.
Şuna baksana bakışlara ya.
Deli inatı var ama.
Bakalım kapak atmış mı?
Buna iyi bakın önemli.
Olur.
Olur.
Tamam çek. Okudun mu kupa numarasını?
Okuyor mu?
Başlat bir.
Okusun.
Neymiş lan? 531.
Holstein kurbanlık düve. <laughs> Bakalım. Hadi bakalım. Hadi kaç. Aç bakayım hadi. Oo.
Ya baksana.
İnci gibi gördün mü?
Tamam çek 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 koyalım hadi.
Oku Arif.
Burada en ağır Holstein
Kaç oldu oğlum? Sayamadık vallahi çok oldu.
360.
360 aç aç Arif aç aç.
Aç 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 aç.
Kim var ya?
Vallahi Arif böyle bir şeyler içmeden ne
Geliyor 300.
Gidiyor 99. 290.
Gel. Geliyor 380. 430 geldi.
İyi.
Ha?
430.
430 çek. Çek.
Holstein en ağır geldi. Gördün mü? Adam Holstein diyor. Holstein deyip geçmeyeceksin. Kemik diyorsun, et yükü.
Kemiği var ya. Onda kemik var.
Randıman.
Oldu.
Bunun burada bakabiliriz dişine. Kapat. Bakacak mısınız?
Arif tut lan. Açılacak el değiştirik. Vallahi ince bir duracak. Bu gidecek gayrı abi. Bu hem 31 15 aç.
532 31 15.
Bak iyice.
İyi dur sakin ol.
Ya şurada gel gel. Gel şurada. Onu bırak.
Dur abi. Sen öyle tut. Açma açma.
Oo, inci gibi gördün mü diş?
Ha.
Odun baltası la.
Aha. Şunu aç.
Kütük. Ha.
Siz götürün.
Aç.